Hayatın bir noktasında herkes aynı soruyla karşılaşır. Bu kapalı kapı neden önüme çıktı? Neden yollarım bir anda tıkandı? Kimi zaman işlerin yolunda gitmemesi, kimi zaman kalbin daralması, kimi zaman da umutların tükenmesi insana sanki bir çıkmaz sokakta kaldığını hissettirir. İşte tam bu anlarda tasavvuf bir isme işaret eder. Ya Fettâh. Fettah demek, kapalı olanı açan, kilitli sandığın gönlü çözen, çıkmaz gibi görünen yolda insana yeni bir pencere gösteren demektir. Bu isim sadece dış dünyanın kapılarını değil, insanın içindeki derin kilitleri de açar. Tasavvufun büyük yol göstericileri, kapalı görünen yolların aslında bir davet olduğunu söyler. İbn Arabi, gönle inen açılışlardan bahsederken, Geylani, esmayı zikreden kalbin sıkıntılardan kurtulduğunu anlatır. Mevlana ise kilitli kalbin ancak aşk ve teslimiyetle açıldığını dile getirir. Hepsi aynı hakikate işaret eder. Her kapanışın ardında Allah'ın açacağı bir kapı vardır. Bugün Ya Fettâh esmasının ışığında hem kendi iç yolculuğumuzu hem de hayatın bize sunduğu engelleri nasıl anlayabileceğimizi birlikte düşüneceğiz. Belki de kapalı sandığımız kapı tam da özgürlüğe açılan bir anahtardır. İnsanın önüne bazen öyle anlar çıkar ki bütün çabalarına rağmen ilerleyemez. Sanki görünmez bir el onun gidişini durdurmuş gibi olur. Bu durum çoğu kişiye kayıp ya da şanssızlık gibi görünür. Oysa tasavvuf ehline göre bu boşuna değildir. Engeller insanın özüne dönmesi için bir çağrı niteliği taşır. Çünkü insan çoğu kez kendi arzularının peşinden gider. Ne istediğini sandığını bilir ama hakikatte sadece nefsin fısıldadığı yönlere doğru sürüklenir. İşte tam da bu noktada hayatın akışı değişir. Beklenmedik bir duraksama yaşanır. Bu duraksama insanın aslında yanlış yöne gittiğini fark etmesi için bir işarettir. İbn Arabi'nin sözünü ettiği feth kavramı burada anlam kazanır. Hakikatin kulun kalbine açılması. Yani kapanan yol, insanı başka bir idrake yöneltmek için vardır. Bu anlarda insanın önüne iki seçenek çıkar. Ya engeli bir düşman olarak görüp umutsuzluğa kapılır ya da o engelin ardındaki hikmeti aramaya koyulur. İkinci yolu seçen kişi, kendisine kapalı gibi görünen şeyin aslında içsel bir açılışa davet olduğunu fark eder. Çünkü Allah hiçbir engeli sebepsiz koymaz. Her kapanışın ardında kulun kalbini uyandıracak bir sır gizlidir. İşte bu yüzden tasavvufta zorluklar insanı kırmak için değil, kalbini eğitmek için vardır. İlerleyemediğini hissettiğin an aslında bir durup düşünmen, yönünü yeniden belirlemen gereken andır. Zorluk seni pes ettirmek için değil, seni daha büyük bir açılışa hazırlamak için oradadır.
Ve belki de asıl açılış hayatın dışındaki olaylarda değil, insanın kendi içinde gerçekleşir. Çünkü yolun gerçekten açılması kalbin ilahi hakikate yönelmesiyle başlar. Engelin ardındaki hikmet budur. İnsanı kendi özüne, Rabbine yaklaştırmak. Fettah ismi, Arapçada açan, hüküm veren, zaferle sonuçlandıran anlamlarını taşır. Bu ismi zikrettiğinde insan sadece dış dünyadaki kapıların açılmasını değil, aynı zamanda iç dünyasında tıkalı kalmış yönlerin çözülmesini de diler. Çünkü insanın en büyük sıkışması çoğu zaman dışsal şartlarda değil, kendi kalbinde olur. İçini daraltan kaygılar, geçmeyen korkular, bitmeyen beklentiler. İşte Ya Fettâh demek. Bütün bu ağırlıkların çözülmesini, kalbin ferahlamasını dilemek demektir. Tasavvufta fetih kelimesi yalnızca savaşların kazanılması ya da kapıların açılmasıyla sınırlı değildir. Asıl fetih, kulun kalbinin hakikate açılmasıdır. İnsan, hakikati görmek istediğinde kendi gözü yetmez. Çünkü göz sadece görüneni algılar. Ama Ya Fettâh zikriyle kalp, görünmeyeni de sezebilecek bir açıklığa kavuşur. Bu yüzden İbn Arabi, fethi perdelerin kalkması olarak yorumlar. Ona göre gerçek açılış, Allah'ın kuluna kendi iç alemini göstermesiyle gerçekleşir. İnsanın yaşadığı zorluklar çoğu kez çıkmaz gibi görünür. Fakat Ya Fettâh ismi tam da bu çıkmazın içinde tecelli eder. Çünkü kapalı gibi görünen yol bir anda açılır, hiç beklenmeyen anda yeni bir imkan doğar. Burada önemli olan kulun kendi iradesine değil, ilahi iradeye yaslanmasıdır. Çünkü gerçek açılış insanın planlarının ötesinde, Allah'ın takdirinde gizlidir. Mevlana bu hakikati şöyle bir örnekle anlatır. İnsan bazen gönlünü bir kilit gibi kapatır, içine ışık sızmaz. Ama sevgiyle, teslimiyetle ve zikrin huzuruyla o kilit çözülür. İşte Ya Fettâh tam da böyle bir anahtardır. Kimi zaman kalpteki karanlığı çözer, kimi zaman da hayatın içinde yeni pencereler açar. Dolayısıyla Ya Fettâh demek sadece bir isim söylemek değil, aynı zamanda bir idrak yolculuğuna çıkmaktır. Bu isim insana şunu hatırlatır. Ne kadar güçlü olduğunu sansan da kendi başına açamayacağın yollar vardır. O yolları açacak olan yalnızca Allah'tır ve kul bu hakikati idrak ettiğinde hem dışındaki engellerin çözülüşüne hem de içindeki huzurun yeniden doğuşuna şahit olur.
İnsanın hayatında dışarıdan görünen yollar vardır. İş, kazanç, insanlar arasındaki ilişkiler, fırsatlar. Bir de görünmeyen ama en az o kadar güçlü olan içsel yollar vardır. Çoğu zaman kişi dışarıda aradığı açılışı bulamaz. Çünkü içerideki tıkanıklığı görmezden gelmiştir. Oysa tasavvufta fetih kelimesi en çok kalpteki açılışı ifade eder. Hakikate giden yol önce içeride genişler, sonra dışarıda yeni ufuklar açılır. İnsanın içindeki en büyük engel çoğu kez kendi düşünceleridir. Bitmeyen hesaplar, geçmişin yükü, geleceğin kaygısı kalbi daraltır. Kişi, çözümün hep dışarıda olduğunu zanneder. Yeni bir iş, farklı bir şehir, başka bir insan. Ama aslında bütün bunlar sadece yansımadır. Gerçek açılış içeride gerçekleşmedikçe, dışarıda açılan hiçbir yol kalıcı huzur getirmez. İşte Ya Fettâh isminin en derin manası burada ortaya çıkar. Kalpteki perdeleri kaldırmak, insanın kendi hakikatiyle yüzleşmesini sağlamak. İbn Arabi'nin eserlerinde fetih kavramı, çoğu kez ilahi bilginin kulun kalbine doğuşunu anlatır. Bu açılış, insanın kendi aklıyla kavrayamayacağı bir idrakin insana verilmesidir. Yani kul, kendi çabasıyla çözemediği bir sorunu bir anda anlar. Kendi içinden çıkamadığı bir darlığın Allah'ın yardımıyla ferahlığa dönüştüğünü hisseder. Bu yüzden tasavvuf ehli için Ya Fettâh zikri, kalbi hakikate hazırlamanın en güçlü yollarından biridir. İçsel açılış aynı zamanda insanın kendine bakışını da değiştirir. Daha önce yenilgi gibi gördüğü olaylar bu bakış açısıyla birer işarete dönüşür. Kapanışı değil, ardındaki dersi görmeye başlar. İşte bu, kalbin yeni bir gözle açılmasıdır. Çünkü insanın en büyük dönüşümü dışarıdan değil içeriden başlar. Bu yüzden Ya Fettâh ismini zikreden kişi yalnızca dışarıdaki engellerin çözülmesini istemez. Asıl niyeti kalbin kilidinin açılmasıdır. O kilit çözüldüğünde insanın bakışı, algısı ve hayatı değişir. Çünkü içsel açılış olmadan dışsal açılış eksik ve geçicidir. Ama kalp açıldığında dünyanın en dar yolları bile genişler, en büyük sıkıntılar bile anlam kazanır. İnsanın hayatında öyle dönemler olur ki ne yaparsa yapsın ilerleyemediğini hisseder. Planlar kurulur, yollar denenir fakat sonuç hep aynı noktada tıkanmak olur. Bu anlar kişiye çaresizlik gibi görünür. Oysa tasavvuf ehline göre bu bir son değil, yeni bir başlangıcın işaretidir. Çünkü insanın gücünün bittiği yerde Allah'ın yardımı başlar. İşte Ya Fettâh ismi bu noktada insana umut verir. Çünkü bu isim çıkışsız gibi görünen durumların aslında yeni bir kapıya açıldığını hatırlatır.
Zorlukla karşılaşan kişi sadece daralmayı görürse umutsuzluğa kapılır. Ama o darlığın ardında saklı olan lütfu fark ettiğinde aynı olay bir ders ve dönüşüm fırsatına dönüşür. Bu bakış açısı insanın hayata kökten farklı yaklaşmasını sağlar. Mevlana bu durumu şöyle yorumlar. Karanlığın en yoğun olduğu an, sabahın en yakın olduğu andır. Yani insanın en çok sıkıştığını sandığı yerde aslında yeni bir doğum başlamak üzeredir. Bu sadece bir teselli değil, hayatın sürekli işleyen yasasıdır. Çünkü hiçbir zorluk sonsuz değildir, hiçbir engel mutlak değildir. Hepsi insanın olgunlaşması için bir araçtır. Burada önemli olan, insanın olayları nasıl yorumladığıdır. Eğer sadece engeli görürse karamsarlığa düşer. Ama engelin ardındaki daveti fark ederse, kendi iç dünyasında bambaşka bir kapı aralanır. İşte bu idrak, Ya Fettâh isminin insana kazandırdığı en büyük bilinçtir. Çıkmaz gibi görünen hiçbir şey hakikatte çıkmaz değildir. Böylece insan şunu öğrenir. Asıl mesele yaşanan olaylar değil, o olaylara nasıl baktığıdır. Dışarıda kapanan yol, içte yeni bir bakışa dönüşebilir. İşte o anda çaresizlikten huzura giden bir köprü kurulmuş olur. İnsanın yaşadığı en büyük darlık çoğu zaman dışarıdaki şartlarda değil, kendi kalbindedir. Dışarıdan bakıldığında her şey yolunda gibi görünse de, içi kararmış olan bir insan huzur bulamaz. Çünkü asıl açılması gereken yer kalptir. İşte Ya Fettâh ismi, önce içteki tıkanıklığı çözmek, ardından dışarıdaki yolu aydınlatmak için vardır. Tasavvuf ehli bu gerçeği sık sık dile getirir. Gönül kilitlendiğinde en güzel manzaralar bile insana dar gelir. Ama gönül açıldığında en küçük bir işarette bile huzur bulunur. Mevlana bunu sembollerle anlatır. Gönül kapalı bir eve benzer. O evin penceresi açıldığında ışık içeri dolmaya başlar. İşte huzurun kaynağı da budur. Kalbin açılıp genişlemesi. Geylani Hazretleri, sohbetlerinde kulun en çok dara düştüğü anların aslında ilahi bir çağrı olduğunu söyler. Ona göre insan kendi gücüyle çabaladığında yol bulamaz. Fakat Allah'a yöneldiğinde Ya Fettâh ismiyle içi genişler, yolları çözülür. Çünkü Allah kuluna kendi acziyetini fark ettirdiği yerde yeni bir kudret kapısı açar. Bu yüzden Geylani Hazretleri darlığın bir işaret olduğunu, insanın sabırla Allah'a yöneldiğinde beklenmedik bir ferahlığın geleceğini vurgular. İbn Arabi de benzer bir noktaya değinir. Kalbin önündeki perdeler kalktığında insanın dünyaya bakışı değişir.
Önceden engel gibi gördüğü şeyler bu sefer birer ders ve işaret haline gelir. Çünkü kalbin açılışı sadece huzur getirmekle kalmaz. Aynı zamanda olayların ardındaki hakikati görmeyi mümkün kılar. Sonuçta Ya Fettâh zikri insana şunu hatırlatır. Huzur dışarıda bir yerde aranmaz. Asıl huzur kalbin Allah'a açılmasıyla gelir. Geylani Hazretlerinin de vurguladığı gibi darlığın en yoğun olduğu yerde bile ilahi rahmet tecelli edebilir. Yeter ki insan o sıkışmayı bir yokluk değil, yeni bir doğuşun habercisi olarak görsün. Çünkü kalp açıldığında hayatın en ağır yükleri bile hafifler. İnsan içindeki güven ve teslimiyetle gerçek huzuru bulur. İnsanın yaşamı kendi planlarıyla ördüğü bir haritadan ibaret değildir. Nice hesaplar yapılır, hedefler belirlenir ancak çoğu zaman olaylar beklenmedik yönlere kayar. Bu durum kişiye ilk anda bir kayıp gibi görünse de tasavvuf ehline göre ilahi bir yönlendirmedir. Çünkü insanın bilmediğini bilen, göremediğini gören bir kudret vardır. Ya Fettâh ismi işte burada devreye girer. Hiç düşünülmeyen alanlarda yeni imkanlar açılır. Çıkış bulunamayan yerde farklı yollar görünür. Abdülkadir Geylani Hazretleri bu hakikati sohbetlerinde sıkça dile getirir. O, kulun yalnızca kendi gücüne dayandığında yolunun daraldığını, fakat Allah'a tevekkül ettiğinde ummadığı yerden bir ferahlık bulduğunu söyler. Yani asıl mesele insanın iradesini tamamen bırakması değil, onu ilahi iradeye teslim etmesidir. Kendi gücünün sınırlı olduğunu idrak eden kişi, ilahi açılışların farkına varır. Bu yüzden Geylani Hazretleri en büyük kolaylığın insanın acziyetini kabullenmesiyle geldiğini hatırlatır. Hayatta açılan yollar her zaman maddi bir imkan ya da görünen bir fırsat olmayabilir. Bazen bir dostun sözü, bazen bir yabancının bakışı, bazen de içe doğan küçük bir sezgi insana yol gösterir. Kişi bunları rastlantı gibi görse de tasavvuf ehline göre hepsi Ya Fettâh isminin farklı tecellileridir. Çünkü ilahi kudret kuluna sadece büyük olaylarla değil, küçük ayrıntılarla da işaret eder. İnsan bu işaretleri okuyabildiğinde kapalı sandığı noktaların aslında yeni başlangıçlara dönüştüğünü fark eder. Hazreti Mevlana'nın sözlerinde bu anlayışın derin bir yansıması vardır. O, insanın kaybolduğunu sandığı anların aslında kendisini yeniden bulması için bir davet olduğunu söyler.
Geceyi karanlık sanan kişi aslında sabaha en yakın noktadadır. İşte hayatta açılan yollar da böyledir. Bazen en yoğun sıkıntıların ardından doğar ve insana zorluğun içinde gizli bir rahmet olduğunu gösterir. Burada dikkat edilmesi gereken insanın olaylara nasıl baktığıdır. Eğer gözünü sadece kapanan yönlere dikerse daralmaya mahkum olur. Ama aynı olaylara farklı bir bilinçle bakarsa her engelin ardında yeni bir imkan görür. İşte bu farkındalık Ya Fettâh isminin insana kazandırdığı en büyük nimettir. Dışarıda yaşanan olayları bir felaket değil, bir açılışın başlangıcı olarak görebilmek. Sonunda insan şunu öğrenir: hayatta hiçbir çıkmaz mutlak değildir. Her daralma, ilahi kudretin göstereceği bir çıkışla çözülür. Ve her yolun sonunda aslında daha hayırlı bir ufka yönlendirilmiş olduğunu fark eder. Çünkü Allah, Ya Fettâh ismiyle kuluna şunu öğretir: Kapanan her yol, yalnızca seni hakikate daha uygun bir yola taşımak içindir. İnsanın bütün arayışlarının özünde tek bir şey vardır: Huzur, mal, makam, başarı, ilişkiler. Bunların hepsi aslında insanın içinde bir dinginlik bulma isteğinin yansımalarıdır. Fakat hayat bize şunu öğretir: Dışarıda aranan huzur geçicidir. Kalıcı olan yalnızca kalpte Allah'a açılan kapıyla gelir. Ya Fettâh ismi, işte bu kapıyı açan ilahi anahtar gibidir. Çünkü bu isim sadece engelleri çözmek ya da yeni yollar göstermek için değildir. Asıl amacı insanın kalbine gerçek huzurun yerleşmesidir. Tasavvuf ehline göre dünya daima değişir. Bir gün sevinç, ertesi gün hüzün getirir. Eğer insan huzurunu dışarıya bağlarsa, o da bu iniş çıkışlarla dalgalanır. Fakat kalbini Allah'a açarsa, dışarıda ne olursa olsun içinde bir sükunet bulur. İşte Ya Fettâh isminin tecellisi, kalbi bu sabit huzura ulaştırır. Geylani Hazretleri, kulun Rabbine yöneldiği anda içine bir ferahlığın doğduğunu anlatır. Ona göre bu ferahlık dışarıdaki şartlarla açıklanamaz. Çünkü kaynağı insanın içinde değil, Allah'ın lütfundadır. Mevlana ise aynı gerçeği şiirsel bir şekilde dile getirir. Açılan gönül, cennet bahçesinden bir köşe gibidir. Yani kalbin açılışı, dünyadaki bütün sıkıntıların ortasında bile insana ebedi bir dinginlik sunar.
Burada bir sırrı da hatırlamak gerekir. Huzur, insanın istediği her şeyin olmasıyla değil, Allah'ın takdirine rıza göstermesiyle doğar. Çünkü bazen açılan yol, insanın planladığı gibi değildir. Ama zamanla görülür ki o yol aslında en hayırlı olandır. Ya Fettâh ismini zikreden kişi sadece kapıların açılmasını istemez. Aynı zamanda kalbine razı olma halinin yerleşmesini diler. İşte gerçek huzur bu teslimiyetle doğar. Sonunda insan şunu anlar. Hayatın bütün yolları, çıkmazları, engelleri ve açılışları bir noktada birleşir. O nokta Allah'ın kuluna verdiği içsel sükûnettir. Ya Fettâh isminin manası da işte budur. Kapalı sandığın şeylerin ardında seni gerçek huzura taşıyan bir yol vardır. Ve bu yol, kalbini Allah'a açtığında seni beklemektedir. İnsanın yolculuğu yalnızca adımlarıyla değil, bakışıyla da şekillenir. Olan biteni nasıl yorumladığımız, karşılaştığımız olaylardan daha belirleyici hale gelir. Bir başkası için sıradan görünen bir an, farklı bir idrakle bakıldığında hayatı değiştiren bir dönüm noktasına dönüşebilir. İşte tasavvufun büyük ısrarla vurguladığı gerçek de budur. Hakikat dışarıda değil, insanın idrakinde açılır. Ya Fettâh isminin anlamı da burada gizlidir. Çünkü açılış, yalnızca kapalı sandığımız yolların çözülmesi değil, zihnimizin, kalbimizin, ruhumuzun yeni bir bakışa uyanmasıdır. Kimi zaman yaşam bizi dar sokaklara iter. Ne yapsak sonuç vermeyen çabalar, üst üste gelen engeller, çözüm bulamadığımız anlar. Bunlar karşısında çoğu insan yorgun düşer, hatta inancını kaybeder. Oysa Abdülkadir Geylani Hazretleri bu sıkışmaları ilahi eğitimin bir parçası olarak görür. Kul, kendi gücünü mutlak zannettiğinde yolların daraldığını fark eder. Bu fark ediş aslında büyük bir öğrenmenin başlangıcıdır. Çünkü insan aciz olduğunu kabul etmediği sürece gerçek yardımın kıymetini bilemez. Arabi Hazretlerinin eserlerinde açılışın en önemli yönünün kalpte gerçekleşmesi olduğu sık sık dile getirilir. Ona göre hakikat, zihnin dar hesaplarıyla kavranmaz. Allah, dilediği anda kulunun gönlünde bir pencere aralar ve oradan içeriye yepyeni bir ışık dolar. İşte bu yüzden çıkışsız gibi görünen anların ardında çoğu zaman insanın aklıyla bulamayacağı bir derinlik saklıdır. O ışık kalbe düştüğünde insan artık aynı dünyaya bambaşka gözlerle bakar. Hazreti Mevlana ise bu gerçeği şiir diliyle anlatır.
Ona göre insan, kendi içinde bir kilit taşıyorsa en geniş alan bile dar gelir. Ama içini açmayı başardığında en dar yollarda bile ferahlık bulur. Buradan şu sonuç çıkar. Açılış önce içeride yaşanır. Kalp çözülürse dışarıdaki olaylar anlam kazanır. Yoksa dışarıdaki bütün fırsatlar içte huzur olmadığında kıymetsiz kalır. Ya Fettâh ismini zikretmek, yalnızca bir duayı tekrarlamak değil, aynı zamanda bir bilinç kazanmaktır. Bu bilinç, insanı iki türlü eğitir. Birincisi, kendi sınırlılığını hatırlatır. Ne kadar güçlü görünürse görünsün, insan kendi iradesiyle her şeyi kontrol edemez. İkincisi, ilahi kudretin her an iş başında olduğunu fark ettirir. Bu farkındalık, insanın bakışını değiştirir. Artık kapanan yollar bir kayıp değil, daha uygun bir yönlendirme olarak algılanır. İçsel teslimiyet, insanın dış dünyada karşılaştığı her olayı dönüştürür. Kimi zaman bir gecikme, daha hayırlı bir buluşmaya vesile olur. Kimi zaman kayıp gibi görünen şey, aslında daha büyük bir kazanımın başlangıcıdır. Bunu görebilmek, sabırla ve derin bir tefekkürle mümkündür. Geylani Hazretlerinin öğrettiği gibi en yoğun darlıklar bile aslında bir davettir. Yeter ki kul yüzünü Rabbine çevirebilsin. Burada önemli olan bir başka noktada, insanın kendi içindeki perdeyi kaldırabilmesidir. Çünkü en büyük engel, dışarıdaki olaylardan çok, içeride taşıdığımız ön yargılar ve beklentilerdir. Her şeyin kendi istediğimiz şekilde olmasını beklediğimiz sürece sürekli hayal kırıklığına uğrarız. Oysa Ya Fettâh ismi, bize ilahi planın bizim hesaplarımızdan daha geniş olduğunu hatırlatır. Bazen çok arzuladığımız şey gerçekleşmez. Çünkü hakikat, onun bize fayda vermediğini bilir. İşte bu durumda gerçek teslimiyet, razı olmayı öğrenmektir. Huzurun kapısı da tam burada açılır. İnsan, kendi arzusunu Allah'ın takdiriyle değiştirdiğinde kalbine bir dinginlik yerleşir. Bu dinginlik dışarıdaki koşullardan bağımsızdır. Zenginlik de olsa, yokluk da olsa insanın içindeki güven duygusu sarsılmaz. Çünkü bilir ki her açılışın da kapanışın da sahibi Allah'tır. İşte Ya Fettâh ismiyle kurulan bağ, bu güveni kalıcı hale getirir. Felsefi açıdan bakıldığında insanın en büyük sorusu her zaman anlam olmuştur. Neden buradayım? Neden bu olay başıma geldi? Neden yolum tıkandı? İşte bu soruların cevabı bazen kelimelerle değil, yaşanan deneyimle verilir. Bir yol kapandığında ve insan sabırla beklediğinde zamanla açılan yeni bir yol ona asıl cevabı gösterir. Olayların ardında gizli bir irade vardır ve o irade her şeyi en doğru zamanda, en doğru şekilde düzenler. Sonuçta bütün bu yolculuk insanı tek bir hakikate götürür.
Gerçek özgürlük, kendi planlarımızın gerçekleşmesinde değil, Allah'ın takdirine teslim olmaktadır. Çünkü teslim olan kişi engeller karşısında kırılmaz, açılışlarda da şımarmaz. Her durumda bir denge bulur. İşte bu denge, insanın ruhunda en saf huzuru doğurur. Ya Fettâh ismi, böylece bir esmadan çok daha fazlasına dönüşür. O, insana her kapanışın bir açılış, her darlığın bir ferahlık, her kaybın bir kazanım olabileceğini hatırlatan bir öğretiye dönüşür. İnsan bunu idrak ettiğinde artık hayata bambaşka bakar. Görünürde sıradan olan anların bile içinde saklı işaretler olduğunu fark eder. Ve bu fark ediş, onun iç dünyasını sessiz ama köklü bir değişime taşır. Şunu söylemek mümkündür. İnsanın yolculuğu aslında sürekli bir açılış arayışıdır. Bazen bunu dışarıda arar, bazen içeride bulur. Ama nereye bakarsa baksın en sonunda aynı gerçeğe ulaşır. Açılışın anahtarı Allah'tadır. Ve kalbini ona yönelten hiçbir insan gerçekten çıkışsız kalmaz. Çünkü Ya Fettâh ismi her zaman ve her durumda kulunu huzura taşıyan kapıları açar.